Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça öğreniyorum derslerine inşallah kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve Dürusül Lügatil Arabiyye dedik, kolay olsun dedik. Bizim için de kolay olsun. Daha önce bunu YouTube'da da çalışmıştık. Çok güzel, sade, basit bir işte eser, basit bir kitap ve tüm İslam dünyasında bilinen ve birçok yerde ders olarak istifade edilen bir kaynak. Yani daha önceki dersleri bakın kaç ders oldu, herhalde 180 bölüme ulaştık. Yani deseniz ki ya daha önceki birçok konuyu, birçok yeri belki tam anlamadık filan, burada geçecek. Yani burada o konular tekrar geçecek. Yani burada daha basit, daha sade haliyle geçecek. Yani bir anlamda bir tekrar gibi olacak. Ama en önemlisi Arapça konuşma becerisine çok faydası var. Çok çok faydası var. Yine okuduğumuz metni anlamak için çok çok faydası var. Yani bu eserin çok faydası var. Çok çok kolaydan başlamış ve biz de geçenki bölümlerimizde o örnekleri şöyle resimlerle de vermişti. Onları görmüştük. Ve bugünkü bölümde, yani geçenki bölümdekileri böyle hızlı bir tekrar belki yapabiliriz. Yani işte neyle başlamıştı? Basit bir cümle kuruluşu için evvela kelimeler bilmek lazım. Hâzâ işte bu demişti ve hâzâ beytun işte bu evdir. Hâzâ mescidun dedi mesela, işte bu mescittir. Hâzâ babun. Sonra bunlarla ilgili sorular verdi. İşte neydi o sorular? Ma hâzâ, bu nedir şeklinde. Yine başka bir soru kalıbı daha vardı. Ehâzâ mesela beytun, bu bir ev midir gibi. Yine şahıslara nasıl sorarız? Yani şahısları nasıl sorarız? Onu ma ile değil men ile soruyorduk. Men hâzâ, bu kimdir diye. Ama eşyayı, diyelim ki hayvanları veya bitkileri, bunları ma ile soruyoruz. Çünkü onlara kimdir diye soramıyorduk. Evet, bu örnekleri verdik geçenki bölümde. Yine bakın bu bir önceki dersimizde elif lam takısı, yani lam-ı tarif, evet lam-ı tarif demiştik ona veya marifelik lamı, beytun el beytu, bu ikisi arasındaki farkı böyle biraz konuştuk. Birincisine nekire diyorduk, belirsizliği anlatıyor.
Sıradanlığı anlatıyor. İkincisine marife diyorduk. Belirliliği anlatıyor. Bilinmişliği anlatıyor. Bu elif lam takısı. Nekire tenvin alır. Tenvin alabilir. İki ötre, iki üstün, iki esre alabilir. Ama marife tek hareke alabilir. Tek ötre, tek üstün ve tek esre alabilir. Peki mesela kitabun, el kitabu. Kitap sıradan bir kitap. Yazarının çok önemli olmadığı, konusunun işte kime ait olduğunun, hacminin neyse bunların önemli olmadığı, bilinmediği filan sıradan bir kitap. Ama el kitabı diyorsak o zaman bu işte bilinen bir kitap, tanınan bir kitap, özellikleri malum bir kitap oluyor. Yani marife oluyor. Kalem, nekire, kalemun. Tabi dururken hani diyelim ki tek kelime veya cümle olarak söylüyor. Durduk. Son harekeyi herhalde cezim olarak okuyacağız. Kalem diyeceğiz. Yani illa da kalemun dememize gerek yok. Veya el kalemu diye durmamıza gerek yok. Ama diyelim ki cümle içerisinde durmadan okuyorsak o zaman da her kelimede durmamız bu işi bilmediğimiz anlamına gelir. Yani kelimelerin sonlarını hiç bilmeyen durarak okur. Ve günümüzde buna çok rastlarsınız. İşte diyelim ki muhabir bir Arapça kanalda, televizyon kanalında muhabir olayı aktarırken genelde kelime sonlarında durur. <coughs> Neden duruyor? Çünkü çok kestiremiyor, çok emin değil. Kelime sonları nasıl okuyacak? <coughs> Zaten Arapça gramer dediğimiz şey, yani nahiv dediğimiz şey veya sarf dediğimiz şey bize neyi öğretiyor? <coughs> Affedersiniz. Yani o kelimelerin sonlarını öğretiyor. Yani o kelimenin sonu ne zaman üstünlü okunacak, ne zaman tek üstünlü, ne zaman iki üstünlü, ne zaman tek ötreli, ne zaman iki ötreli okunacak veya kelimenin sonunda hangi harf ne zaman düşecek, ne zaman düşmeyecek, bunları öğretiyor. Dolayısıyla nahiv bilmeyen, yani Arapça kuralları bilmeyen manayı değil, manayı zaten zorlanır da okumayı öğrenemez, okumayı bilemez. Arapçanın böyle bir hani zorluk diyebilir miyiz buna? Evet, zorluktur bu. Yani kelime sonlarını doğru okuma becerisi bir zorluktur. Peki şimdi cemel dedi. Aslı ne? Cemelun. Sıradan bir deve. Buna ne diyoruz? Nekire diyoruz. Nekire. El cemelu Artık o belli bir deve, marife diyoruz. Mesela aşağıda şimdi bunları cümle içerisinde kullanıyor. Bakın gitgide ne yapıyor? Genişletiyor. İşte bu da aslında hem bizi çekiyor içine hem de motive ediyor. El kalemu meksurun. Burada hâzâ yok. Geçenki bölümlerde hâzâ'yı çokça söyledi. Veya zâlike demişti. Burada zâlike de yok. Burada bir haber veriyor. Bakın bu da ifadeli bir cümle. Yani buna ne diyorlar? El cümletul müfidetu. İfadeli, manalı, anlamlı bir yargı bildiriyor, bir hüküm bildiriyor. Dinleyen ha anladım diyor mesela. Demek öyleymiş diyor. Yani bir kanaat sahibi oluyor. Bir kanaat sahibi oluyor. Bir haber veriyor, bir açıklama yapıyor. El kalemu meksurun. Şimdi burada dikkatimizi neye çekiyor aslında? Eğer bir şeyden açıklama yapacaksan, bir şeyden haber vereceksen, bir şeyden bir bilgi aktaracaksan, o aktardığın şey marife oluyor. Marife oluyor. Şimdi burada böyle detaylı anlatmıyor. Çünkü böyle detaylı anlatsa işte yok bu nekiredir, nekire işte tenvin alır, bu almaz, bu belirli, bu belirsiz, şu şöyle böyle dese <clears throat> bizim şu an yaptığımız gibi ne olur? Daha dersin başında, kitabın başında zihin yorulur. Zihin yorulur. Bu neye benzer? İşte ilkokul birinci sınıfa giden bir çocuğa diyelim ki matematik öğretiyorsunuz. Lise son sınıftaki matematik bilgisini vermeye benzer. Şimdi <laughs> o çocuğun yani teşbih yanlış olmasın, yani öğrenirken artık kolayla başlaması lazım. Şimdi burada da evet biz belki bunları anlatıyoruz ama biz de çok detaya girmemeye çalışıyoruz. El kalemu bilinen bir kalem, marife bir kalem. Nereden anladık bunu? Başındaki elif lam takısından anladık. Demek ki bundan açıklama yapabilirim. Bundan açıklama yapabilirim. Ama kalemun dedim. Başına elif lam takısı getirmedim. Sıradan bir kalem. Nasıl açıklayacağız bunu? Hiç bilinmiyor, hiç tanınmıyor, hiçbir özelliği hiç kimse tarafından malum değil. Bu açıklanamaz. <coughs> Ancak ona, özür diliyorum, sıfat getirebilirsiniz. İşte kalemun mesela nasıl bir sagirun, küçük bir kalem. Kalemun cedidun, yeni bir kalem. O da haber olmaz, açıklama olmaz. Yani ifadeli bir cümle olmaz. Şimdi El kalemu, kalem neymiş? Meksurun, kırıktır. Kırık, kırılmış. Bu kesera neydi? Bakın bunu emsileden hatırlıyorsunuz. Kesere kırdı. Yeksuru kırıyor. Kasir kıran. Meksur olunca ne oluyordu? Mektubun, mensurun. Hatırlarsak ismül mef'ul oluyor. İsmi mef'ul. İsmi mef'ulün özelliği neydi? Başına mim gelmesi, ortasına vav gelmesiydi. Mesela <coughs> ketebe başa m geliyor, ortaya vav geliyor. Mektubun, yazılan, yazılmış. Burada da kırılan, kırılmış. El kalemu, kalem kırılmıştır veya kırıktır. El kalemu meksurun, kalem kırıktır. Şimdi bu iki kelimeli, anlamlı, zihni ne yapan, zihni doyuran, zihni tatmin eden, bir kanaat veren bir cümle oldu işte. Bu bir cümle oldu. Biz buna <coughs> ileride isim vereceğiz. İşte bunun harekeleriyle ilgileneceğiz ki aslında avamilde <coughs> özür diliyorum. Avamilde bununla ilgilendik. Avamil Cürcani'de, Avamil Birgivi'de aslında bunlarla ilgilendik. Hatta bunlarla ilgili alıştırmalarda çözdük. Evet, burada da ileride verecek ama şimdi de söyleyebiliriz. Yani bu bir isim cümlesi veya biz buna müpteda haber cümlesi diyoruz. Kendisinden açıklama yapılana müpteda diyoruz. Yani baştaki isime ve o müptedayı <clears throat> nasıl okuyoruz? Ötreli okuyoruz. Baştaki isim her zaman eğer bir engeli yoksa, yani ötre almaya bir engeli yoksa, mesela hâzâ <clears throat> ne yapamıyordu? Hareke alamıyor. Hâzâ hiçbir zaman ötre, esre filan alamaz. Öyle bir engeli yoksa o zaman bu isim başta yer aldığı için nasıl okunması gerekiyor? Ötreli okunması gerekiyor. El kalemu meksurun. Et-talibu zekiyyun. Müçtehidun gibi. Şimdi ikinci örnek mesela <clears throat> karşısında el babu meftuhun. Kapı açılmıştır ve kapı açıktır. Yine bir ismi mef'ul vermiş. Demek ki bu iki cümle mesela açıklama cümlesi, yani müpteda ve haber cümlesi, isim cümlesi. Peki alttaki örnekleri de yukarıya taşıdık. El veledu Calisun. Çocuk oturandır. Bu Türkçe'ye böyle çevrilmez. Nasıl çevrilir? Çocuk oturuyor. İyi de hocam mesela bu calisun fiil değil ki. Calisun ismi fail. Celese, yeclisu, calisun, oturan. Peki ama işte bakın bir dilden bir dile çevirince çocuk oturandır diye mantıklı olmaz. Yani her şey o dildeki gibi çevrilmez. O yüzden buna <coughs> biz nasıl bir mana verebiliriz? Çocuk oturuyor. Peki bunun tam karşılığı ne? El veledu yeclisu. O zaman yeclisu ile calisun aynı manada mı oluyor? Evet, aynı manada oluyor. Her zaman mı? Hayır, her zaman değil. Mesela burada aynı manada olabilir. Aynı manada. Demek ki bağlam önemli. Yani mesela sözlük de öyledir. Sözlükte kelimeye baktınız, kelimenin manasını öğrendiniz. Fakat o kelime belki de birçok yerde farklı manalar verecek. Farklı anlamlara gelecek. O yüzden nerede kullanıldığı önemli. Peki el müderrisu, diğer cümle bakın. Müderris vakifun. Müderris ne yapıyor? Ayakta bekliyor. Peki vakıf ne demek? Ayakta bekleyen. Müderris yani öğretmen ayakta bekleyendir. Olur mu? Olmaz. Demek ki burada düzgün bir mana ile ne demiş olacağız? El müderrisu vakıfın, müderris ayakta bekliyor. Şimdi hepsinin ortak özelliği, tekrar söylüyoruz. Açıklama yaptığımız baştaki isim elif lam takısı alacak. Yani eğer <laughs> alabiliyorsa elif lam takısı alacak. Peki ve sonunu nasıl okuyacağız? Ötreli okuyacağız. Yani dammeli okuyacağız. Tabi eğer damme alabiliyorsa dedik. Burada kaldık. Devam edeceğiz İnşallah. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.